Bana neler olduğunu söyler misin? Neden sunuma başlamıyorsun? Herkes seni bekliyor. Bir şey söylesene. Neler oluyor? Yoksa hata mı yaptın? Ha? Bunu seninle kaç kez prova etmiştik. Bunu yapacağını biliyordum. Her seferinde bir hata yapıyorsun. Beceriksizin tekisin. Asıl suç sana güvenende. Aptal. Git ve işini yap.
Ben kimsesiz değilim.
Ne?
Efendim, Bay Harsh tarafından azarlanmak istemiyorum. Gelin.
Daha sahneye bile çıkmadı. Bir dakika bekle. Akşu, neyin var? Söyle hadi.
Hanımefendi, birkaç dakika bekler misiniz? Lütfen efendim.
Az önce ne dedin? Tekrar söyle.
Ben kimsesiz değilim.
Sen kiminle konuştuğunun farkında mısın? Ha? Ne diyorsun sen?
Ben her şeyi biliyorum.
Ne?
Her şeyi biliyorum dedim.
Sen...
Herkes beni dinlesin. Ben kimsesiz değilim.
Ama bu çocuğun nesi var böyle?
Ben kimsesiz değilim.
Nil?
Abhimanyu lütfen.
Ne oldu Nil?
Lütfen bunu çekmeyin lütfen. Çekmeyin lütfen.
Çocuklar lütfen kameraları kapatın. Lütfen.
Ne oldu? Neden öyle dedin sen? Biri sana bir şey mi söyledi yoksa? Söylesene kardeşim, ne oldu? Sana ne söylediler? Söyle hadi.
Kimsesiz değilim.
E kim sana kimsesizsin dedi? Ne diyorsun sen? Sen kiminle konuştun? Bunu sana kim söyledi ha? Üzgün olman hoşuma gitmiyor. Sana söylemiştim. Sen benim...
Ben kimsesiz değilim.
Değilsin.
Bunu ona söyle. Ben kimsesiz değilim.
Nil bak.
Ben yetim değilim.
Sen ne diyorsun? İnan seni anlamıyorum. Açık konuşsana biraz.
Akshara!
Anne! Anne!
Bayan Mancari.
Akşu, Nil'le ilgilen.
O senin kayınbiraderin. Sence ona ne oldu?
Ona ne oldu efendim?
Bizlere neyi açıklayacaktı?
Birlalar sizi buraya hastanenin kuruluş günü için davet etti. Sadece bu konuda soru sorun lütfen. Aile meseleleri sizleri ilgilendirmez. Hadi gidelim. Biz burada olduğumuz sürece soru soracaklar.
Çok haklısın Maniş. Biz de gidip Bayan Mancari'nin nasıl olduğuna bir bakalım. Hadi.
Gidelim.
Tören bitti mi hanımefendi?
Evet, tören bitti. Sizlerle sonra konuşuruz, olur mu?
Lütfen bize bu konu hakkında bir şey söyleyin.
Eğer başka bir yerde olsaydık bizden daha fazla bilgi istenirdi, değil mi? Açıklama yapmak zorundasınız.
Tören bitti. Kameraları kapatın lütfen. Hadi Şifali gidelim. Sizinle sonra konuşur.
Nil, sana ne oldu? Söylesene, sen iyi misin? Lütfen benimle gel. Hadi, hadi biraz sakinleş, hadi.
Akşu lütfen bundan kimseye bahsetme kızım, lütfen. Ne olur sana yalvarıyorum kızım, lütfen.
Lütfen söyle ona. Ben kimsesiz değilim.
Akshara!
Ne olduğunu anlamıyorum.
Mancari nasıl?
Bu Nil'in elindekiyle aynı.
Akshara! Neden yaptın? Sana yapma demiştim. Akshara, bunu neden yaptın?
Annem neden Akşu'ya Akshara diyor?
Akshara!
Anne? Anne ne? D N A raporu.
Efendim, hanımefendinin ilacı.
Bugün çok güzel bir gündü ve her şey çok güzel gidiyordu. Ama sonra aniden...
Bay Harsh Nil'e bir şey söylemiş olmalı. Konuşma başlamadan önce onun durumu gayet iyiydi.
Nil çok sabırlı bir insandır. Ne yaşarsa yaşasın bunu başkalarına yansıtmaz. Hep mutlu olur. Çok hayat dolu biri. Onun sabrının tükenmesine ne sebep oldu hiç bilmiyorum doğrusu.
Zavallı Nil. Ve anne, anne onun yüzünü gördün mü? Sadece kızgın değildi. Yüzünde çok fazla endişe vardı.
Bu ailenin bir kızı o evde. Bugün Tanrı'ya dua ediyorum ki her şey normale dönsün. Akşu orada hep mutlu olsun. Akşu hep dualarımda. Değil mi?
Haklısın anne. Akşu orada yaşıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.